Bugün buraya mücadelemiz keşif vardı. Bu yüzden geldik. Deştin köyünden. Raziye Özdemir ben. 30 yıldır bu mücadeleyle uğraşıyoruz biz. Ama dönüp dönüp bizim başımızdan geriye gitmiyor. İnşallah bu sefer yeneceğiz. Doğamızı, havamızı, suyumuzu, toprağımızı korumak için buralar direniyoruz. Her zaman bu yollardayız. Ankara, Muğla, burası TKC mevkisi, çimento fabrikasına hayır diyoruz. Yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, zeytinlerimiz olmayacak. Temiz havamız olmayacak. Soluyamayacağız. Kanser hastalarımız artıyor. Su bahçelerimiz olmayacak. Domateslerimiz, biberlerimiz, her şeyimize zarar verecek. O yüzden bu yollardayız. Yeşilliğimizi, çocuklarımızı temiz hava bırakmak için bu yollardayız. İnşallah adalet bizden yana olur. Kurtarırız ormanlarımızı.
Adalet istiyoruz. Fakir
Torunlarımız için kızım yeşilliklerimizi korumak istiyoruz. Biz giymiş kalkmış 70 yaşına
adalet istememizin manası şu. Biz çok mahkemeye verdik, arananımız olmadı. Çünkü karşımızda insanlar zengin. Fakirin konuşurken zenginler işini yapıyor.
sahibi yok.
Biz 5 konuşurken onlar 15 konuşuyor. Önce bu adalet istiyoruz.
Adalet istiyoruz kızım.
Biz çocuklarımız, malımız, mülkümüz hep bu dağlarda yetiştirdik.
Yeşilliğimizi istiyoruz. Doğal istiyoruz.
Kızım görüyorsunuz binalar yıkılıyor.
Doğal istiyoruz. Evet.
Niçin? Düzgün olmadığı için bu. Canlar kıyıldı. Orada deprem bölgesinde insanlarımız bizim buraya getiriyorlar. Bizi nereye götürecekler bu temiz havada? Ha? Biz o insanlar sığınsın bizleri diyoruz bak. Ama hala bizi de taşıyacağız sizi diyorlar. Biz taşınmayacağız. Biz 50 senedir bu köydeyiz. Ölürüz yine taşınmayız.
Buraya gömülmek istiyor.
Gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bak deprem bölgesinde insanlarımız da geliyor bu taraflara. Yani bunun kalanını adaletini düşünsünler. Zenginden kölesi olmayayım yani. Yem gibi kullanıyorlar bizi. Zengin para kazanacak diye biz niye harcanalım?
Çok mu dirkeziz boş böyle.
Biz parayla yaşamıyoruz. Yetiştiklerimizden yaşıyoruz. Ha parası da olmuyor. Ha çimentosu da olmuyor diyorlar sana. Geldikleri memleketlerini etsinler. Kendi memleketlerini etsinler. Bizim doğayı bozmasınlar.
Kızım ay kamyon çimentoyu biz istemiyoruz.
Sen mi gel?
Yapmasınlar. Bak biz bütün bu eşyalarımızla geçiniyoruz. Ben zaten ciğer hastasıyım. Yapmasınlar. Bizim zeytinlerimiz var. Biz bu ormanlarımız için yaşıyoruz. İneklerimiz var. Keçilerimiz var, koyunlarımız var. Biz nasıl bunu yaparlarsa biz nasıl yaşayacağız biz bu memlekette?
Bağımızla, bahçemizle yaşıyoruz kızım.
Yapmasınlar, gitsinler kendi memleketini yapsınlar. İstemiyoruz.
İşte doğallığımız, zeytinlerimiz, çamlarımız, temiz havamız, sularımız bu halde kalmasını istiyoruz yavrum. Ne yapalım başka? Bak sen bütün insanlarımız bu mücadele ediyor. Sağ olun, siz de mücadele ediyorsunuz yavrum.
İnşallah her şeyimiz güzel olur.
Ben de bu havamızı, doğamızı, suyumuzu kirletenleri istemiyoruz burada. Çimento fabrikası. Benim babam akciğer hastalığından vefat etti. Annem de akciğer hastası. Zaten kirli termik santraller yüzünden kirleniyor. Bu güzel doğamızı, yeşilliğimizi, ormanlarımızı, göbek mantarlarımızı, her şeyimizi yok edecekler. İstemiyoruz. Gitsinler, defolup gitsinler yani.